Bugün altın günü yapıyoruz.
Ne zaman anne olurum sence?
Hangi duayı istiyorsanız kendim hariç herkese kabul oluyor. Ay güzel görünüyor. Ben tam...
Ne söyleyeyim, Karan bana aşık oldu.
Ay. Mustafa gelse seni seviyorum dese döner misin?
Dönerim. Ben onun için geldim.
Mustafa gelse, Ayten'im beni affet dese barışır mısın?
Barışırım. Onun için geldim ben.
Konum atsın gelsinler.
Gelmiyorsa adres versinler.
Aynen öyle. Bugün artık kamerayı açıp kamerayı açmadığımı fark etmemem lazım. Yok, fark etmem lazım. <laughs> Ay çok saçma bir cümle kurdum.
Hiçbir şey anlamadım.
İlk defa bizim evin oralarda, yokuşta, yolda bir yerde açmıyorum kamerayı.
Evet, yürümüyorsun.
Yürümüyorum. <laughs> İlk defa otobüs bekliyorum. Ve konum Bakırköy.
Gelmiyor.
Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. <laughs> En yakın arkadaşımın <laughs> evine gidiyoruz.
Altın günü yapıyoruz.
Bugün altın günü yapıyoruz. Gamze'ye gidiyoruz. Bebek seviyoruz. <laughs> Evet. Şey yapacağız. Gamze bize neler hazırlamış, ne yemek yapmış. Puanlayacağız onları. Hayır kanka ben söyledim, tamam dedi.
Küçük bebeği var. Hayır.
Tamam 10 vereceğiz.
Etik değil.
10 vereceğiz. Arkadaşlar ben videoyu yukarıdan çektiğimi zannediyorum. Göz hizasında çektiğim zaman çok aşağıdan çekmişim gibi oluyor. O yüzden artık böyle çekeceğim. Böyle selfie çekiyormuş gibi olur. Çok şey olmaz.
Konuşuyorsun.
Yadırganmaz. Olsun, senle konuşuyormuşum gibi düşün.
Az önce abla durdu bizi izledi.
Ay güldü değil mi bir de bize?
Bu kadar yabancıyım ki buraya.
Kanka ben burada yaşayamam ya. Çok kalabalık, çok insan var.
Ben de
Ben alışmışım Ataşehir'in <laughs> sakinliğine.
yokuşlarına.
Yokuşlarına. Bu arada kızlar da gelecek. Onlarla buluştuğumuzda çekebilirsem çekerim. Çekemezsem Gamze'nin evine çekerim. Ay yine patlıyor ya. Ben bıktım bu ışıktan. Şimdi biraz düzeldi.
Gölgede çekmen lazım aşkım, güneşte olmaz.
Ama yürürken <laughs>
Böyle güneş. Belediyenin açtığı kreşlerden mi?
bilmiyorum. Oha!
Onlar yuvamız İstanbul kanka.
İlkokulun adını ilk defa görüyorum.
Ne yazıyor?
Erguvan'mış.
İstanbul Büyükşehir.
Keşke Arguvan olsa. Normalde böyle şeyler istemezsin.
Bugün istiyorum, bugün canım istedi.
Biz videoya bir giriş yaptık. Sonra İlayda Hanım ve Simge Hanım videomuza dahil oldu.
Ben ve Simge. Selam. Ay, ışık çok güzel.
Şoka gireceğiz şimdi. Evet. Şoktan bir şeyler alacağız.
Ne aldığımızı da göster.
Tam ne aldığımızı da göstereceğim. Çekmeyi unuttum.
Şoka girdik. Manava girdik sonra. Bak teyze gelmiş.
Ne oldu ya? Neden ağlıyorsun ya? Kamera da çok büyük çıkıyor. Duygu baksana.
Ama bu kadar baksana ufacık.
Evet.
Kamera da çok büyük çıkmıyor mu? Minicik.
Bakın bu benim elim. Karanın kafasına bakın.
<laughs>
Ne oldu aşkım?
Tamam, seni güldüreceğiz birazdan, dur.
Şu an.
Siz niye böyle yapışık ikiz gibi oldunuz?
Bence beni sevdi. Değil mi?
Yerim seni ya.
Teyze kanka, hala değil.
Karan.
Falan.
Ha Karan dedi hala.
Bebekçe.
Bebekçe anlaması için. Biz bugün bebek görmeye geldik. Tek amacımız bu. <laughs>
Evet. Sırada bekleyenleri de çek kanka.
Sen? Bebek bekliyorlar.
Ben sevdim, beni çekmedin.
Öncesinde.
İlk ben aldım kucağıma.
Sen sevdin ve ağlattın. <laughs> Bakın Gamze bize çok güzel bir masa hazırlamış.
Yabancılı da.
Yani daha hazırlıyormuş da biz erken geldik. Geleyim mi Gamze?
Gel gel. Başım belası.
Hala.
<laughs> Evet.
Anne.
Şimdi kızlar evime misafirliğe geldiler.
Gelin evi.
Ben tabii bebeğim olduğu için böyle son dakikaya kaldı, sofrayı ancak kuruyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Şimdi kalanı da Betül'e yaptıracağım. Klasik yani. Onu zaten kahvaltıya çağırıp kahvaltı hazırladım.
Her zaman olduğu gibi. Ne yaptın bize?
Şunları yıkayacağım şimdi. Bunlarla çay içeceğiz.
Aa, güzel bardaklar. Yeni mi yeni mi?
Antika.
Oh. <laughs> Yeni görüyorum. Güzelmiş ama beğendim.
Ya.
Başka Airfryer'de ne var?
Börek kızartıyorum.
Ha, börek var.
Börek var.
Simge kek yaptı bu arada. Bunu da göstereyim.
Tamam, onları da koyarız. Kısırımızın taze soğanını ekleyeceğiz sadece.
Evet. Kanka soda aldık. Sana da limonlu aldık.
Soda dolu ev ya.
Kanka aldık.
Ben sana dedim dolap dolu, tıka basa soda. Bura dolu, bura dolu.
Harbiden ha. Bir sürü soda varmış.
Bir tane burada.
Aa, ne bilelim kanka, olsun. Hadi gidiyorum ben, yeter. Sıra değişti mi? Yok.
Evet, şu an evet.
Ben ters çevirdim.
Ne zaman Simge alacak?
Birazdan alırım.
Al kanka.
Yok yok, sevsinler canım.
Kanka Gamze'lerin dolapta bir sürü soda varmış.
Bakıyorsun.
Dolu.
Olsun, bir tane aldım sana.
Şaka yapmadım anne, şaka.
Dilini yiyelim.
Kanka küçük.
Dilini yiyelim.
Kamerayı.
Ha tamam.
Dilini yiyelim.
<laughs> Kanki severken karıştırdım.
Severken öldürdüm.
Karan diyecek ki bu güzel kızlar da kim?
Diyeceğim kanka <laughs> kötünü sevmeye çalışıyorum. İlayda'nın bebek sevgisi max. 30 saniye.
Hayır, daha demin çok sevdim ben.
Evet. <gasps> Ya.
En çok Simge. Simge sen anne olman lazım.
Geçen sefer daha büyük gibiydi biliyor musun? Bu sefer küçülmüş.
Betül, ne zaman anne olurum sence tahmini?
Madem de benim gözüme öyle geliyor, küçülmüş.
Aşkım bilmiyorum.
Şimdi kucağına bebek aldın ya, o sana uğurlu gelecek.
Evet.
<laughs> Bugün
Videoyu benim evimde yenileme challenge'ı başlatıyorum.
Ya. Olsa ne güzel olur. Before after.
Çoraplarına tam bir Galatasaraylı.
Ay.
Before ama bunun sarı lacivert versiyonuyla yaparız
Evet.
diyor ki o
kanka.
Bu Galatasaraylı.
çorapları çıkar abi.
Bu çoraplarla bu kombin
İyi ki Galatasaray.
Şuna bak.
hiç olmadı bana ya.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Çok yakıştınız bu arada.
Getir çocuğum hadi.
<laughs> Nasıl bakıyor ya? Sen kameraları seviyor musun ya? İnşallah benim sesim burada ciyak ciyak çıkmamıştır.
Büyümüş ve gelişmiş.
Bak gözleri gidiyor, gözleri var.
Ama kamerayı seviyor.
Uyuturuz.
Şimdi kalabalık ki asla uyumaz. Çok meraklı.
<laughs> Burcu neydi? Ne olmuştu?
Şey diye dua ettim yani. Dedim ki geceleri uyusun, Gamze'yi uykusuz bırakmasın.
Üzmesin.
Gerçekten de geceleri uyuyormuş ya.
Kanka benim için de dua eder misin?
Bebek sevme sırası Betül'de.
Evet, geceleri uyuyormuş gerçekten ya.
Kalan. Betül'den dua almak isteyenler de yorum olarak yazsın.
<laughs> Hangi duayı istiyorsanız kendim hariç herkese kabul oluyor. <laughs> Oo, yerim seni ya.
Değil mi Kalan? Çoraplarına bakın. Gel.
En büyük cimbom.
Tam bir Galatasaraylı.
Ya sen aslan mısın ya?
Kapatın da Survivor'ı izleyin.
<laughs> Hadi kapat sonra çekeriz. Bir de son halini göstereyim size. Böyle şimdi altın günü yapacağız.
Evet.
Şunlarla. Sen şöyle geç.
Şunlarla.
Şu. Çok güzel gözüküyorsun. Bir de benim parmağım çok çıktı ama olsun.
Kapatırsan yiyeceğim.
Sen poz mu veriyorsun?
Gamze birazdan aramıza dahil olacak. Ay güzel görünüyor. Ben tabağa çeker atarım. Gamze Hanım, Gamze Hanım. <laughs> Bize neler yaptınız?
Keşke çok fazla şey,
Şey diyorlar ya, bu pilav yanmış, yo yanık değil. <laughs> Altı kapkara.
çok bir şey yapabilmiş olsaydım.
Ben böyle seviyorum. Ha.
Rahatsız olmayın diye.
Kasım. <laughs> Kasım.
Teşekkür ettiğimizi söylersin ya.
Kasım enişte.
Rahatsız.
Biz en son yemekten sonra
Kahve değil.
Şurada bak.
kahveye başladık şimdi de.
Öpemiyorum bir şey olacak diye korkudan.
Bir telefonla seni araması, konuşması hep
Fal bakan var mı arkadaşlar?
Gamze.
engellisin. Nerede olduğuna dair bir bilgin var mı?
Tam onu diyecektim. Gamze'de fal bakıyormuş gibi bir tip var.
Hiçbir bilgin yok.
Ama artık bakmıyorum ya.
Ama artık bakmıyor.
Bu her gidişinde hangi
Neden?
Önceden bakıyordu.
çocuğu götürüyordu?
Emziriyorsun
Işık
Genelde küçüğü mü
diye mi?
güzel ha.
götürüyor?
Ya şimdi çocuk olduktan sonra ışığım
Biliyorum. <laughs> Kanka senin ışığın yansıyor buraya, bilmiyor musun?
Rahatsız ediyorlar.
10-12 yaşındaki çocuklar
Geçen gece daha... Bye.
Neden? Seni görmek istiyorlar aşkım.
Ya tamam. Bak benim oğlumun duygularıyla
Elimi bırakmıyor
Sarışın Insta.
oynamayın.
zaten.
İki seviyorsunuz, gidiyorsunuz,
Sarışınların instası.
Ben biraz
üzülüyor.
Ben böyle utanıyorum ya.
sarışın seviyorum. O yüzden
O yüzden videoda fazla çıkamıyorum.
Ben de öyle seviyorum. Bak ağzı bulandı.
Tamam.
Benim oturuş ama.
Meme yiyor yine değil mi?
Simge.
bende yok, İlayda'ya yap.
Bebişim.
Al.
Ne?
Şimdi videodakiler diyecek ki bu kız da her şeyi yiyor yiyor bitiriyor.
Meme yiyorum. Kızlar direkt açtım ama.
Ama benimki sade diye önce yapmışlardı.
Gel, gel bunu çekelim gel.
O yüzden şimdi kapattım. Ama Gamze artık fal bakmıyormuş.
Olsun.
Olsun, sağlık olsun.
Alıştık zaten.
Evet. Vallahi ne iyi ettik de geldik. Ben çok eğlendim. Duygu çıkıyorsun bu arada aşkım. <laughs> Kızlarla her şey güzel, her şey çok keyifli. Gamze'ye de teşekkür ediyorum buradan. Bizi ağırladı böyle. Vallahi bebeğim var, şeyim var dememiş.
Kanka benim tadına baksana.
Bir sürü şey hazırlamış.
Niye? Tadına bak.
En sevdiğim biliyorsunuz. <laughs> Patatesli börek favorim.
Çok güzel. Evet.
Kısır favorim.
Meyve gibi.
Daha bir önceki videoda Nur ablanın albino kısırından sonra bugün kırmızı bir kısır yediğim için çok mutlu
Albino mu?
Beyaz kısır.
oldum. <laughs> Şey diyor, evde diyor salça yoktu da diyor böyle yaptım diyor.
Kanka Nur abla izliyor ama.
Evet izlersen Nur ablacığım lütfen bir dahaki sefere albino kısır yapma bize, tamam mı?
Nur abla kim?
Normal olsun bizim okuldan.
Bizim sınıfta.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi öpüyorum.
Onun videosu da vardı. Betül buradan Okulda kısır partisi yapıyoruz diyor.
Bir yerden çıkarır. Evet, onun albino kısır partisi ama. <laughs> Bir şey söyleyecek misin aşkım?
Ne söyleyeyim? Karan bana aşık oldu.
Aa evet.
Sadece sana mı sanıyorsun?
Karan herkese aşık oldu.
Ya oldu bana.
Kim ilgi gösterirse arkasından böyle bakıyor.
Erkek değil mi?
Çünkü o bir erkek, evet.
Evet ve <laughs>
Yok annem sana demedik yok.
Ve akrep
Bir de bak
Akrep burcu ve yükselen de akrep.
burcu.
O yüzden şimdiden gelecekteki kızlara başarılar dilerim.
Şimdi akrep burçları yazar. Ne
Evet.
Burada Esra Erol'u izliyoruz.
istiyorsunuz bu akrep burcundan?
Benim içi bir kahve.
Mustafa gelse, Ayten'im seni seviyorum.
Kola. <laughs> Kanka şöyle çeksin.
<laughs> Çevir çevir.
Keyif çatıyor İlayda.
Ne görgüsüz ya aşkım.
Mustafa gelse seni seviyorum dese döner misin?
Dönerim. Ben onun için geldim.
Sırf sizin sesiniz yüzünden yemiyorum.
Öyle benden bu kadar. Şimdi İlayda'ya veriyorum. Senin için
İlayda.
Bana verme kanka, ben daha demin
geldim falan der.
Yok.
çıktım. Videoyu ne yap? Aa, parmağım çıktı.
Ya
Bana verme kanka deyip geri aldı.
sırf laf dinlemek için.
Bu kadardı. Teşekkürler. Öyle.
Konum atsın gelsinler.
TikTok kullanıyor.
Gelmiyorsa adres versinler.
Karısı.
Aynen öyle.
Bu TikTok evlilikleri öldürüyor.
<laughs> TikTok çıktı, mertlik bozuldu.
Al aşkım.
Evet, o yüzden biz evlenemiyoruz.
Bunu koyayım mı?
Esra'nın burasına ne oldu?
<laughs>
Koy kanka.
Ne olmuş?
Aşkım.
O da öyle dedi. Bir ayetini söyledi.
Ya seni çok az sevdim bugün ya. Çok az sevdim.
Dedi ki sende dedi çok nazar var dedi. Halam fal bakarken de öyle diyor. Sende hep göz var diyor. Bir rahatladı.
Aşkım. Oh, dile bak, dile bak ya. Ya seni bugün sevemedim ya.
Al al aşkım, hadi sev biraz, gideriz sonra.
Aşkım bende durmuyor ki.
Kanka ikiye katlama.
Ben tutamıyorum çocuğu.
İkiye katlama durur.
Evet, büyük duruyor. Minicik ya, minicik.
Çaylı kızdı.
Simge de çok güzel duruyor.
Şurada bak.
Ben tutamıyorum.
Götüne bak Betül, bak.
<laughs>
Bebek de.
Yiyelim yiyelim. Biz Gamze'lerden çıktık. En son Karan'ı gösterebildim mi ben?
Evet, benim kucağımdaydı.
Aa, senin kucağında gösterdim.
Evet. Götünü bile gösterdik.
<laughs> Altın günümüz burada bitmiştir.
Evet.
Dün de beraberdik. Bugün de beraberiz.
Ve keşke yarın da beraber olsak ama maalesef evet, araba geçti.
Otobüs geliyor. Ne diyordun?
Keşke yarın da beraber olsaydık dedim ama zaten son senemiz olduğu için aynen
Yarından sonra beraberiz.
Evet.
artık okul günlerimiz daha az. Ama yine de biz bu açığı kapatırız zaten.
Neden her konuşma buna bağlanıyor?
Ya.
Evet ya.
Bütün birlikte olduğumuz anlarımızı değerlendirmeye çalışacağız. Siz de beni gaza getirin. Video çekeyim. Gamze'ye her şey için buradan da teşekkür ediyoruz.
Evet.
İzlediğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum.
Aa, biz daha çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye.
Bye.